Geldim ödüle. Oo! Şu an karnım o kadar tok ki yürüyemiyorum. Buraya kadar böyle böyle geldim göbek. <laughs>
Raska.
Finali izleyeceğiz. Barış bugün
Ay ya. Neydi o?
Yaprak.
Ne yaprağı be, ne bileyim ben.
Nisa yaprak attı.
Ben de elime düştü lan. Şey
Nisa sen mi attın? Ha?
Nisa yaprak attı lan.
Sen mi attın? Allah'ım yarabbim ya.
Siz kolay gelsin Cemalcan.
Şimdi papatya bulduk şurada.
Hazır bulmuşken diyorsun.
Hazır bulmuşken.
Peki uğur getirir inşallah.
İnşallah.
Diyor ki <laughs> çok komiksin, şunu bunu. Sonra gidiyor yok Sercan. Hep de böyle. Sonra işte o Mert abi konusunda şey, Evrim de dedi ki aha yok ya ben beş yüz elli basacağım, senin böreğini yiyeceğim ama istiyorsan paylaşabiliriz. Ben sana yarım böreğimi veririm. Sonra da birleşmede beraber dans ederiz, ne dersin? Hep böyle. Ve onun yemeklerini çok yemek istedim. Çünkü zaten onun yaptığı pirinci bile o kadar efsane ki yani yemekleri düşünemiyorum.
Birleşme.
Ya şöyle bağırma, gırtlağına yazık.
Abi ben beş yüz elli basacağım, senin böreğini yiyeceğim ama istiyorsan paylaşabiliriz. Ben sana yarım böreğimi veririm. Sonra da birleşmede beraber dans ederiz, ne dersin? Hep böyle.
Onların bir ismi var.
Nereden bileyim?
Biz bir bile bilemeyiz.
Tamam abi hadi.